İzleyicilerin merakla beklediği ve çekimlerine başlanan İnsan Hayatı dizisinin tüm merak edilenlerinin şimdi Kanal 58 Haber'de ekranlarınıza getiriyoruz.
Sevgili izleyiciler, besteci ve yönetmen Vüqar Camal, gerçek hayatı kendinde bulunduran yeni dizi çekimine başladı.
Besteci ve yönetmen Vüqar Camal, gerçek hayatı kendinde bulduran dizi çekimine başladı.
Gazetecilerin verdiği sorulara yanıt olarak neden sanatlı film değil de bu diziyi çekmeye karar verdiniz?
Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Camal, neden sanatlı film değil de bu dizinin çekimine karar verdiğini sorularını yanıtladı.
Düşündüm ki bu dizide farklı tarafları ortaya çıkarayım ve bunlar hangileri? 1. Dizide yeni bestelerin olması. 2. Tek kamera ile çekim. 3. Doğal hayattan olması. 4. Oyuncuların kendi isimleriyle oynaması.
Salam Vüqar.
Salam Fariz. Nəsə olub? Uşaq yaxşıdır?
5. Kendi hayatlarından kendi rollerini yapmaları.
Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Cemal, aynı zamanda izleyenlerin dizide merak ettikleri sorularında nasıl olacağı konusunda bilgiler verdi.
Azərbaycanla işləməyə hazırdır. Bəli, bizdə siyasi stabillik var.
Dizi boyunca tüm olaylar saf bir yuvanın başına gelmiş olaylardan geçer. Şoförlükle ailesini dolandırmaya bakan Səttar'a kimlerse tarafından pusular kurulmakta.
Təxminən 15 dəqiqəyə obyekt danışdığımız yerə yaxınlaşacaq. Oğlan.